Böyle yardımcı olabilirim.
Şu Atatürk için bıraktım.
Tabii.
Tasavvuf
bin sekiz yüz yetmiş lira.
Çöp klasik.
Geçen baktım telefonda.
Kaç lira alacaksın benden şimdi ondan?
Tamam mı?
Sen kaç lira sen al. Altın her zaman alınan bir araçtır. Yani e, yatırım olarak olsun, uzun vadede, kısa vadede. Uzun vadede tabii ki daha çok tavsiye ediyoruz. E, yatırımcısını daha çok sevindiriyor. E, güvenli bir liman oluyor. Uzun vadedeki yatırımların daha e, sağlıklı olması için. Düğün sezonlarında tabii ki artıyor. Yaz sezonları dediğimizde satışlarımız artıyor illaki. Evliliktir, nişandır. E, bunlar da tabii ki e, işimize hareketlilik katıyor. Potansiyelimizi yükseltiyor. Kış sezonunda daha sakin, e, daha durağan geçiyor. Altın fiyatları son iki yıldır e, ciddi bir yükseliş yaşadı. iki bin yirmi beş yılında, önümüzdeki yılda bu son iki yıldaki artış olmayabilir. Daha bir durağan bekliyoruz. Yani tabii ki yine e, piyasa nasıl gelişir bilemiyoruz tabii ki ama son iki yıldaki artışı bekleyemiyoruz açıkçası. Yine tabii ki uzun vadedeki yatırımcısını memnun edecektir. Her zamanki gibi altın her zaman uzun vadedeki yatırımcı hiçbir zaman için üzmemiştir. Çünkü en güvenli liman altındır. Tabii ki yani yeni yılda da altın çok dalgalı olmayacaktır ama yine de durağan bir seviyede emin adımlarla yükselecektir. Yine yatırımcısını sevindirecektir. Tabii ki çok dalgalanma bizi e, çok şey yapıyor, yani nasıl diyeyim, e, çok sevmiyoruz açıkçası. Hızlı düşüş çıkışlar çok e, bize gelmiyor. Ama e, emin adımlarla ilerlediği zaman hem yatırımcımızı hem bizi sevindirmiş oluyor.